Merhabalar, bugünkü videomuzda Android telefonlara uygulamasının nasıl yükleneceğini, pos Desktop uygulaması üzerinden bunu göreceğiz. Herhangi bir tarayıcı üzerinden sistemlerimize giriş yapıyoruz online platformdaki gibi. Kullanıcı adı, şirket adınızı girdikten sonra şifremizi girişini sağlıyoruz. Burada e, ayarlar bölümüne geleceğiz. Ayarlar bölümü alt bölümünde olduğu için hızlı bir şekilde hemen ayarlar bölümünün altında pos Desktop uygulaması mevcut. Buraya geldikten sonra Android olanı seçiyoruz. Windows için bilgisayarlarımıza indirmek için ayrı bir videomuzda görüntüleyeceğiz birlikte nasıl yükleneceğini. Android olanı seçiyorum. İndirmek istediğimi söylüyorum. İndiriyorum sistem üzerinden. Bu e, uygulamayla neler yapabiliyoruz? E, şöyle söyleyeyim. Kafe, restoran işletmesi iseniz market, internetiniz veya herhangi bir aksaklıkta bilgisayarınız arızası veya elektrik kesildi, internetiniz gitti. Bu durumlarda telefon üzerinden veya herhangi bir bilgisayarınız çalışıyorsa bunun üzerinden direkt sistemlerinizde internetiniz olmasa bile aktif bir şekilde senkronizasyon sağlandığı ise sistemlerimizde devam edebiliyorsunuz. Ee, uygulamamız indikten sonra hemen uygulama kurulumları ve sistem içerisinde neler yapabiliyoruz kısa bir şekilde göstereceğim. Uygulamamız indi. <clears throat> Bu şekilde aç butonuna basarak uygulama kurulumunu yapıyoruz. Güvenlik taramalarından geçiyor telefonun. Uygulamamız kuruldu. Kurulduktan sonra masa üstüne gelen uygulama seçeneğinden girişlerini sağlayacağız. Gene online sistemdeki gibi şirket adınızı, firma bilginizi ve şifrenizi girişlerini sağladıktan sonra bu şekilde bir ekran karşılayacak sizi. Bu ekranda hesap makinesi bölümüne bastığınızda sizin e, ürünleriniz vesaire gibi sistemler gelecek. Burada örnek veriyorum, şu an hızlı satış sistemi aktif. Ee, burada ne yapabiliriz? Örnek veriyorum, barkod okuyucumuz mevcut program üzerinde. Barkod okutarak da direkt satışa geçebilirsiniz. Şöyle şu şekilde örnek bir ürünlerimizde olan bir parfüm okutalım. Bu e, sistemleri okuttuktan sonra direkt ürün bilgileri geliyor veya herhangi bir ürün adını veya kodunu yazdıktan sonra da sistemlerimize görüntüleyebiliyoruz. Burada neler yapabiliyoruz ayrıca? Ürün listesini, satış noktalarını, eski e, online platformdaki ürünlerimiz varsa bunları içeri aktarabiliyoruz. Satış listesini, iade listesini, kayıt raporları, müşteri listesini, görüntü ayarlarıyla ayarlamaları yapabiliyoruz. Tüm senkronizasyonları sağlayabiliyoruz sistem üzerinden.
Buradan ayrıyeten de şu hangi şubemiz varsa, şubelerimiz varsa şubeleri seçip ayarlamalarını sağlayabiliyoruz. Kayıtları görüntüleyebiliyoruz. Şu anlık anlık olarak kim satış yapıyorsa o satışın ne kadar satış yaptığı, vergili, vergisiz, K D V'leri, indirim uyguladı mı, uygulamadı mı gibi ayarlamaları görüntüleyebileceğimiz sistemlerimiz de mevcut. Eğer ki ağda paylaşılan bir yazıcı varsa onun üzerinden direkt yazıcı yazdırma sağlayabiliyorsunuz sistem üzerinden.